Canım kurban olsun senin yoluna, adı güzel, kendi güzel Muhammed. Gel şefaat eyle kemter kuluna, adı güzel, kendi güzel Muhammed. Mümin olanların çoktur cefası, ahirette çıkar zevku sefası. On sekiz bin alemin Mustafa'sı, adı güzel, kendi güzel Muhammed. Yedi kat gökleri seyran eyleyen, kürsü üstünde ceylan eyleyen, Miraç'ta ümmetini dileyen, adı güzel, kendi güzel Muhammed. Ol çağrıyar anın, gökler yaridir. Onu seven günahlardan beridir. On sekiz bin alemin serveridir. Adı güzel, kendi güzel Muhammed. Aşık Yunus neyler cihanı sensiz? Sen hak peygambersin, şeksiz gümansız. Sana uymayanlar gider imansız. Adı güzel, kendi güzel Muhammed. Adı güzel, kendi güzel Muhammed.